Ortalama bir çalışan asgari ücretin iki buçuk katı kazanıyordu. Şimdi bu böyle bir buçuk katına doğru, doğru indi. Yani hep beraber asgari ücrete doğru baskılanıyoruz. Devlet kendi alacaklarına, yani vergilere ve harçlara yüzde kırk dört zam yapıyor önümüzdeki sene için. Şimdi demek ki yüzde kırk dört alacaklarınızı arttırıyorsanız en azından ücretliye de bu yüzde kırk dördü vermeniz icap ediyor. Bu temel bir hakkaniyet meselesi. Birincisi bu. İkincisi, asgari ücretle ilgili mesele çok daha çetrefil. Dünyada genelde çalışanların yüzde beşi, yüzde onu taş çatlasın asgari ücretli. O yüzden toplumun daha küçük bir kısmını ilgilendiriyor. Hakikaten en düşük işlerde çalışan insanlar perişan olmasın diye icat edilmiş bir konudan bahsediyoruz aslında. Halbuki Türkiye'de asgari ücret neredeyse çalışanların yarısının ücreti. Üstüne üstlük ortanca ücrete, yani çalışanların yüzde ellisinin kazandığı ücrete baktığımızda o da asgari ücretin bir buçuk katı falan. Yani acayip derecede sıkışmış bir noktadayız. Bu on sene önce iki buçuk katıydı. Ortalama bir çalışan asgari ücretin iki buçuk katı kazanıyordu. Şimdi bu böyle bir buçuk katına doğru, doğru indi. Yani hep beraber asgari ücrete doğru baskılanıyoruz. O yüzden çok kritik Türkiye ekonomisi. Üçüncüsü, bunun refah etkisi bölgeden bölgeye çok değişiyor. Çünkü kişi başı düşen milli gelirimize bakın. İstanbul, Polonya ile aynı. Başka bölgelerimiz Vietnam'la aynı. Şimdi siz birbiriyle beş kat refah farkı olan bir ülke için tek asgari ücret belirliyor olmanız pek çok açıdan sıkıntı yaratıyor. Başka bir nokta, asgari ücreti hükümet belirliyor ama özel sektör ödüyor. Yani Cumhurbaşkanı falan ödemiyor asgari ücreti. Başka birileri ödüyor. O, o yüzden orada müthiş bir asimetri var.